Aslında bomb plate girsem daha mı iyi acaba ya? Bir tane bomb plate patlatalım. Ne diyorsunuz? Normalde ilham giriliyor ama ya. Bomb plate girdim bir tane. Bakalım ne olacak. Şimdi burada savaşmaya gerek yok. Ölürsek sıkıntı. Adamın wave'i var zaten. Çok savaşamam. Biraz minyonlar çok vurdu gördüğünüz gibi. O yüzden minyonlar varken savaşmamak lazım. Normalde adamı indirdik de. Güzel. Jax çok güçlü, neden ligde oynamıyorlar? Çünkü Irelia blind kimse atmıyor arkadaşlar topa. Mesela siz bana diyorsunuz ya Irelia al, Irelia al diye. Irelia topa blind atarsam alırlar ve beni de döverler. Ligde de Irelia topa blind atarlarsa Jax ve Fiora alıp adamın üstünden geçerler. İyi bir Jax, iyi bir Fiora adamın üstünden geçer, tamam mı? De bu adam da çok şey değil, bilgili değil bence matchup hakkında. Veya bir tık korkuyor mu artık bilemiyorum. Korkuyor gibi geldi. O yüzden alınmıyor mesela. Q atıp E atacak. Şurada birazcık freeze'lersem adamı yine öldürebiliriz. Bak burada freezelemek iyi bayağı. Irelia'nın da bana karşı freeze, dondurması lane'i güzel. Burada birisi var ama bu adamın oyunun içinden öyle anlıyorum.
Evet evet. Gördüm orada bak. Orada oralarda olması lazım. En son orada gördüm.
Ekko dört level aslında da W'sunu dodge'larsak Ekko'nun. İki wave'imiz var mı acaba onu düşünüyorum. E'si de yok adamın. Burada yok birisi artık. Base atmış adam. Ona göre takım. Takım bilgilendirelim. Aa, Basic W'm çok kötü çıkıyor bu arada. Ben resetleyemiyorum. Bu skin almasaydık keşke. Çok kötü ataklar abi. Yavaş çıkıyor. Mesela skin gerçekten gameplay değiştiriyor benim için. Geri çıkalım, öldürür bizi şu an. Çok isteği var bir de. İkinci E fulleyeceğim arkadaşlar İrelia'ya karşı. Normalde Q da fulleniyor da ben E deneyeceğim. Güzel oldu. Adamın flash'ı da yok. Benim tipim de var hala. Top fena şey oldu ya, açıldı. Ben çok öne geçtim. Abi bizim bot öldü ya artık.
İrelia base'de bence. Şimdi Trinity yoluna gideceğiz. Ekko'yu botta görüyorum. Şuraya doğru koşacağım bu arada direkt. Nerede? Ekko'nun jungle'ını aldım full. Oraya tipi bakamam. Öldü zaten. Q atarsa bizimki öldürürüz adamı. Tamam. Şu kanunu alsam yeter bana. Tamam. Kanunu alamadık chat. Adamı kovalamasam daha iyiydi. Oğlum çok kötü oynadım lan. Kaç tane atak kaçırdım orada. Bak bu skin girmeyeceğim daha ya. Hiç anlayamadım bile skin ne zaman atak yaptığımı. Bir tane de plate alayım. T P basarım, base atıyorum. Plate'i aldım. Hiç manam yok çünkü. T P basarım oraya ben. Bastım yukarıda, geliyorum yukarıdan. Güzel. Damage'imiz ellere avuçlara sığmaz. Şu an iki ve birimiz var büyük ihtimalle herkese karşı. G G. C T L iki ne abi? C T L iki ne demek lan? Bastım C T L ikiye. Ne oluyor lan C T L iki basınca? C T L iki ne lan? Anlamadım ben C T L ikinin ne olduğunu. <laughs> Ya. Ha, C T L iki spam. Ya of. <laughs> Ya. Red buff'ımızı da aldık Ekko'muzdan. Gelsin gelsin, öldürürüm hepsini. Midi alacağız galiba, çok güzel. Ne vuruyoruz adama?
Ben biraz ben biraz farmlamam lazım abi. Çok güçlü.
Farmla farmla.
Bu ne oğlum? Ölsün o lütfen ya. İyi bari. Oğlum adam çok vurdular.
Bot çok güçlü bu arada.
Sıkıntısını yememek lazım. Geç R'ye bastın. Çünkü stun yedim. O kadar savaşacağımızı beklemiyordum. Stun'dan sonra zaten R spamladım full. Ben sevmedim. Geliyorum ona. Ha, adamlar baron girdi. Baron girdiler. Ben T P bastım ya. Durdururum onları. Abi E'm olsa E'yi keşke girdikten sonra bassaydım. Abi beş kişi bota gelinmez ama ya. Bunu ben nasıl anlatabilirim ki takımda arkadaşlarıma beş kişinin bota gelinmeyeceğini baron varken bilmiyorum.
Hayalet, hayalet olmasa koruyucusunu almıştım adamın. Jibon.
Oğlum ölüyorum lan.
Ben bottayım bu arada Asım.
Tamam. Bizim takım bir şeyler yapması lazım ya. Botta Tristana var. İşte ben Vel'Koz'a karşı pushlamıyorum. Mesela mid'de pushlarsak bir şeyler yapabiliriz belki. Base atacağım ben ya. Death Dance mi alsak chat? Yoksa Hydra mı alsak? Hiç karar veremiyorum şu an. Bence Death Dance alalım ya. Ben Death Dance alıyorum. Veya Hydra mı alsam? Death Dance alıyorum.
Eko ulti.
Güzel. Ben bottan ilerleyeceğim birazcık daha.
Bunlar bize gerek bu arada, haberin olsun.
Tipim var. Arkalarına tipi atarım girerlerse.
Savaşacak bunlar, savaşacak bunlar, savaşacak bunlar.
Tamam tipim var. Atarım atarım geliyorum.
At sana girelim.
Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel bir giriş. Vel'Koz'a bakacağım. Çok iyi lan. Oh my god. Lan hiçbir şey yapamadım ben. <laughs> Ya tipi atmasaydım keşke abi.
<laughs> Ama nasıl oynadım orayı?
Güzeldi. Ben boşuna tipi attım ama. Hmm.
Kanka spellim yok bu arada, haberiniz olsun.
Tamam tamam. Bak. Ölmemiz çok zor. Geliyorum ben.
Bir saldık.
Geliyorum ana geliyorum. O ölmek istiyor.
Da ben gelsem verir.
Ölüyoruz. Adamlar beş kişiymiş. Vel'Koz'un da stopwatch'u varmış ilginç bir şekilde. Yeni mi aldı? Neden Vel'Koz stopwatch var bilmiyorum. Ben botu alacağım. Adamlar bana beş kişi gelirler, gelmezlerse. Yavaş oynayayım, ben de botu alacağım çünkü. Baron hala bitmedi.
Ben de geleyim mi? Tamam.
Yok yok, bana gelmeyin abi. Bana gelmeyin. Bana gelmeyin kardeşim. Bende ne var? Bok mu var anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum.
Savaş, ben de geliyorum.
Yani bok o varsa gelin diyeceğim de.
Kanka valla valla benlik durum değil.
Ben Jax'ım, gelmeyin diyorum. Adamlar geliyor abicim. Pingliyorum bak, geri pingliyorum adamları. Geliyorlar. Midde kalacaksın kardeşim. Çok kolay. Değil mi chat? Midde kalacaklar abicim. Bana gelmeyecekler. Oyun çok kolay. Alırız bunu, alırız.
Kanka kanka bot geldi diye ben de geldim, haberin olsun yani.
Gelmemeniz lazım işte. Midde kalsanız daha iyi. Ara bir, bir kişi gelse yeter mesela. Ben orayı alacağım zaten. Mid wave'i geldi, yine mi de kimse dönmedi mesela. <laughs> Abi split push yapacağım. Yaptırtmıyorlar. T R'de ne zaman split'e gitsem takımın üstüme koşuyor abi. Bak her oyun ama istisnasız. Yok senlik bir şey yok abi. Herkes geldi zaten. Tek başına ne yapacağım midde? Ben sana demiyorum. Her oyun geliyorlar abi. Bot lane'de öyle bir şey var herhalde. Ha, şey T R'de öyle bir şey var galiba. Herkes geliyor. Bak ben mesela bota gideceğim. Ben bota ve mid'e gideceğim. dört kişi top gidin. League of Legends oynayalım. Birazcık hemen. Doğuma kızmıyorum. Sana kızmıyorum Savaş bu arada. Ben öyle oyuna konuşuyorum.
Yok abi yok.
Estağfurullah. Sen yönetmiyorsun takımı. Kenan'a zaten nereye gideceğini sen belirlemiyorsun takımın her türlü. Blitz'ler nereye giderse bizim takım da öyle gidiyor işte, takipliyor. Vel'Koz burada. Rahat oynayabilirsiniz. Helal. Geliyorum ben de. Arkalarından koşacağım. Aldınız orayı bence ama. Geliyorum bunlara da. Geri kalanına da.
İyi sanıldım ama kanka orada.
Güzel. Bu ne ısıl bir client arkadaşlar. Kimi reportluyoruz? Report Ekko. Insulting.